Evet. Zula tarihinde bir ilk canlı yayında sizlere kar haritasını, Kars haritasını gösteriyoruz. Bakalım Kars haritasında dediğim gibi aksaklıklar olabilir. Bazı yerlerde takılmalar olabilir. Her şey olabilir ama buranın bir test sunucusu olduğunu tekrardan sizlere hatırlatmak isterim. Jorki'ye bak ya. Evet. Şöyle bir Kars haritasında karların arasında romantik bir geziye çıktık.
Aynı yerdeyiz değil mi?
İnşallah. Şu anda haritaya, şu an uçaktayım.
Evet ben de.
Ben de uçaktayım.
Tamam.
Abi sen atladığın yerde atlayacağım.
Evet. Like atan elleriniz dert görmesin. Evet. Yeni haritayı ilk defa gösteriyorum. Yeni haritaya ilk iniş.
Ahmet paraşüt aldın mı? Yayını göremiyorum ben.
Tabii ki de, tabii ki de paraşütüm var benim.
Sollama beni. Sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni. Birazcık şöyle bir loot yapalım. Çünkü arkadaşlar Mihri'ye güveniyorum ama İrem'e hiç güvenmiyorum. İrem çünkü biraz değişik bir arkadaş. Çekerim emaneti, severim adaleti.
Hadi benden değil.
Yeni haritada ilk lootlarımızı yapıyoruz. Bu arada like atan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Ama like atmayanlara da bir çift lafım var. Mutlu olmayın yeter. Bizim diğer silah neydi? MPX miydi? MPX. Şurada. <clears throat> Aa, burada şey varmış.
İnanmıyorsun. Vurdum.
Ha, şunu alalım biz. Ayak sesi geliyor. Ayak, bak kurt uluması geliyor. Bak, bak.
Bak, en sevdiğim araç buldum.
Kim o?
O benim. Abi.
Evet.
Abi ya. Yapılır mı bu ya?
Ha, botu da vurduk. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben aslında kötü oynamıyorum. Siz benim yerime bakıp bakıp vuruyorsunuz beni.
Onu da yapamadım.
İlayda niye sen olduğunu söylemedin ki? Vurmazdım ben. Yazıklar olsun.
Abi Flash TV oyunculuğu bu.
Ha, RS varmış burada. Allah yoluna cenk edelim. Ama şu koltuğu şey zannettim ha. Zırh zannettim, bir sevindim. Neymiş bu? Şunu alalım. Şu anda 12 kişi hayatta. Bizimkiler hayatta mı acaba?
Ben hayattayım. Evet.
Ya bir araba bulsam da biraz haritayı gezsem ya.
Ben araç buldum, ölümüne kaçıyorum.
Tamam, araç bu fake'imi de attıktan sonra demek ki araçtaki mihri
<laughs>
araç görünce araça sıkacağız demek ki. Arkadaşlar like atarsanız seviniriz. Gördüğünüz gibi şurada bir yapı var. Oraya doğru gidelim.
Aha, kim sıkıyor bana?
Şimdi gerçek hayatta yaşayan kim kaldı bir tek? İrem'le Miri.
Evet.
Hangi İrem?
Bilmiyorum.
Hah, şurada bir... Ya abicim bir zırh mırh bir şey ya. Şşt! Bazı arkadaşlar içeride sabırsız.
<chuckles>
Alan daralıyor.
Aha. Ha, bu artı 4. Şunu alalım biz.
En korktuğum şey ya. Şu alandan asla kaçamıyorum.
Şunu da alalım.
Abla araba var altında.
Yok bıraktım da.
Ya.
Ya arabayı niye bırakıyorsun Miri?
Dur şimdi bulacağım.
Kar 98'i bulduğumuza göre bu maç bizim ya. Oo, bak çok iyi. Şeyin ha 7.62'ymiş bu. Tüh. Lan biz 7.62'leri boşuna attık. Tüh. Bizim 7.62'ye ihtiyacımız var. Bol bol. Şuraya doğru şöyle bir gidelim. Şurada ortada bir yapı var. Şurada bir inşaat var. Burada farklı yapılar var. Şu ortadaki... Ha ben yanlış gidiyorum ya. Bölge daralmıyor galiba şu anda test olduğumuz için. Miri.
Evet, daralıyor.
Bende görünmedi de.
Öldüğüm için bilmiyorum.
Kim vurdu seni çocuğum?
Sen vurdun abi.
Ama hak ettin. Hak ettim de.
Evet.
Hak ettim. Hak etmişimdir.
Hak ettin tabi.
Bir şeyler olmuştur.
Arkadaşlar Allah'ını seven bana bir araba yeri göstersin ya.
Aa bu sen misin? Aa!
<laughs>
Neredesiniz? Durun Hayır, ben kimseyi görmedim.
Sen miydin o?
İrem'dir o.
Bir örümcek adam.
Ha, şu yapıya gitmek istiyorum.
Abla bendim ben.
Neyse kaçayım. İrem gelme.
215 metre koşacağız.
Aa, arabayı kullanıyorum.
Hediye verecek misiniz diye sor.
Arkadaşlar bu arada tabii ki hediyelerimiz var. Like atarsanız eğer. 500 tane biletimiz var. 500 tane de RS S1'imiz var.
Evet.
Bu arada arkadaşlar buradan yürüyebiliyorsunuz.
Çünkü dondu.
Şurada çünkü burası şey. Şuraya bir yanıltıcı bir bomba atalım.
Ya nereye gidiyorum acaba?
Allah'ını seven üstüme zırh atsın ya. Bir tane kurşun atıyor birisi ama. Şöyle bir fake atalım bakalım. Aha, karabaş uluması. Şurada sanki biri var.
Sağda var gibi abi.
Bir araba bulabilsem. Şurada da arkadaşlar Kars Kalesi var. Şöyle 1, 2. Kar 98 var mı? Var.
İrem'in yüzünden şeyi bıraktım, aracı bıraktım. Şimdi her şey çok zor.
Ne zaman gelecek demişler.
Ha.
Çok yakında diyelim mi?
Ya sen de çok yakında diye diye.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bu arada bilmediğiniz bir şey daha söyleyeyim. Eğer şu üstünüze düşerse ölüyorsunuz. Şimdi gelecek. Hadi artık gel.
Boran adımı okur musun demiş. Okudum Boran'ın adını.
Heh. Oyun bitti arkadaşlar. Rahat olun bende. Şu an 6 kişi hayatta. Ben de güzel bir yerdeyim. Bence buradan bu iş döner. Yani bir arabamız olsa her şey çok farklı olabilirdi.
Geliyorum abi. Aracı aldım geliyorum. Aa, çok yanlış bir yere gidiyorum.
Şöyle birazcık etrafa. Aha. Kurşun sesleri geliyor bir yerden. Aha, araba.
İrem abla mı o? Mihri abla mı?
Kim vuruyor sniper'la ya?
Bana da sniper'da bir ateş etti.
Valla ben değilim. Aha yoldaki kim?
Aha bota öldü İrem.
Abi bu bot nasıl bir bot ya? Şaka gibi.
Bir saattir onu izliyorum ben. Neyse İrem'den bir şeyler alalım da. Benim araba... Heh. Sağlam da loot yapmış ha. Ha, şimdi arabamı da aldım. Evet arkadaşlar, arabamızı da aldığımıza göre arabamız
Allah. Ahmet ölüyorum.
zorluyor. Neredesin söyle, ben öldüreyim.
Ya öldüm. Bak ya. Ayıp ya.
Andreas seni bot Andreas öldürmüş. Şöyle bakalım bir. Şuradan şöyle dönebilir miyiz? Döneriz. Nerede bu botlar ya?
Kostümün de çok iyiymiş abi.
He?
Kostümün de çok iyi.
Seni de maçın başında vurduk. Allah hakkını helal et yani.
Helal olsun ya. Ne yapalım?
Abi nerede bu diğer kişi? Nerede bu okeyler ya? Hadi neredesin? Söyle bakayım.
Kaç kaç kaç.
Burada mısın?
Bot alanı ölüyor.
Bak abi.
Aa, arabam sıkıştı.
Sarılıyor.
Arabam sıkıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben kötü oynamıyorum. Siz beni ghostluyorsunuz. Kazandık arkadaşlar ilk maçımızı. Bir maç daha atalım hızlıca çünkü yaklaşık 12 dakikamız var. Sonra da kodlarımızı verip hemen oyundan çıkış yapmamız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde hazır mıyız? Gördüğünüz gibi biletler çok yetersiz.
Değilim.
Bir kere bile oynayamadım. Arkadaşlar şu an 225 kişiyiz. Hatta biletleri ben
Bak.